Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte duvar süsü yapacağız. Bu duvar süsüne merakım çok yakın zamanda başladı. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Küçük kızımın TV ünitesinin üstünde televizyonla sürekli uğraş veriyordu ve ben korkuyordum televizyonun üzerine düşürür diye. Bunun üzerine televizyonu duvara aldırmak istedik biz. Duvarda da çok güzel bir rafım vardı ve odanın görüntüsünü çok etkiliyordu. Raf ortadan kalkıp televizyonu duvarın üzerine gelince bomboş bir görüntü oldu. Resmen odanın havası kaçtı. Ben de duvar süsü araştırmalarına başladım. Neyse, araştırırken şunu fark ettim. Duvar süsleri aşırı derecede pahalıydı. Amerikan sepetlerine baktım. Düz duvar süslerine, hasır süsler falan bunlara baktım. Neredeyse 300-350 civarında bir sürü maliyet çıkacaktı bana. Bu yüzden ben de şöyle düşündüm. Kendi süslerimi kendim yapsam nasıl olur diye düşündüm. Daha sonra bu bana bir merak olarak dönmeye başladı. Çünkü iki duvarım var yapmam gereken. Bir salonumun duvarı, rafı aldırdım diye. Rafı yan odaya aldırdım. Alınırken diğer duvarda delikler açıldı. Delik açılan duvar yatak odamın duvarı. O da kocaman bir duvar. Ben de böyle halat iplerle, benzeri şeylerle neler yapabilirim diye düşündüm. Bir sürü malzeme edindim ve bunları da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi halat iple bir duvar süsü yapacağım. Yapımına geçelim. Bitmiş halini beraber görelim. Evet arkadaşlar, kartonumu maket bıçağımla beraber kestim. Halatımın ucunu tam orta noktasına yapıştırdım silikon tabancasıyla. Bunu bu şekilde döne döne yapıştıracağım. Ve üzerinde akrilik boya kullanmayı düşünüyorum. Belki jüt ip de kullanabilirim aralarda. Akrilik boyayı suyla biraz inceltebilirsiniz. Bir miktar incelterek kullanmayı düşünüyorum. Yapımına başlıyorum.
Evet arkadaşlar, bitirdik duvar süsümüzü. Şöyle kısa bir özet geçmek istiyorum. Kartonumuzun üzerine çevire çevire halatımızı silikon tabancasıyla yapıştırdık. Jüt ipi kullandım. Sardım. Hiçbir şekilde bağlama falan yapmadım. Yapıştırarak gittim. Sara sara buraları yapıştırdım. Kartonum bittiğinde halat ipin tam kenarından bir tık kaydırarak yapıştırmaya başladım. Birazcık hafiften bir tabak görüntüsü versin istedim. Ardından akrilik boyamı aldım. Biraz sulandırdım. Daha güzel bir kıvam olsun. Çünkü biraz daha sert bir kıvamı var. Kafama göre bir model yarattım kendimce. Ve bitirdim. Birazdan şu bantları kullanacağım. Ben ekstradan çıkıp da çivi asmayı sevmiyorum. Çift taraflı bant kullanacağım. Arkasından kartonun üzerinde 4 parça çift taraflı bant yapıştırıp duvarıma yerleştireceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Duvarıma asacağım. Duvarımda hepsini astıktan sonra bir fotoğraflamak istiyorum. Sizinle de paylaşacağım. Eğer beğendiyseniz ve bu tarz videolarımı görmek isterseniz yorum yapmanızı ve beğenmenizi rica ediyorum. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Kolay gelsin. Bay bay.